Ahmet Çakmak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim. İlk videomda Roblox Super Hero 2 olacak. Evet arkadaşlar. Iron Man'i seçtik ve yanında kimse yok. O yüzden biraz yavaş olacağım. Pardon, hızlı olacağım. Onu falan beklemeyeceğim yani. Para da gözükmüyor zaten. Şunu kurabiliyoruz. Bunu kuramıyoruz. Evet. Şunu alalım. Kurabiliyor muyuz şu an? Çünkü para gözükmüyor arkadaşlar. Tamam, şu an alabiliyoruzdur herhalde. Aynen. 650 lira. Bunun için biraz bekleyelim. Şu kız da geliyor şu an. Gitti. Evet, gitti geri. Şöyle gidelim. Şunu alabiliyor muyuz şu an? Alamıyoruz. Tahmin ettiğim gibi. Şu an alabiliriz herhalde. Değil mi? Alırız herhalde. Bakalım. Aynen aldık. İyi gidiyoruz şu anda. Hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu da ilk videom. İlk videodan kötü gitmesin bence. Evet. Şöyle gidelim. Bu kaç liraydı? 1250 lira değil mi? Aynen. Tamam, biraz para birikmiş. Bunları alalım. 1250 lira hemen olsun. Evet, şöyle alıyorum. Olmuştur herhalde, bakalım. Olmuş. Kaç lira? 3750 lira. Bunun için biraz beklememiz lazım. Bu arada arkadaşlar böyle bazenleri hızlandırabiliyorsunuz böyle. Lan yanlış yere çıktım. Evet, hızlanabiliyor böyle. Zaten hızlı da neyse. Biz bırakalım. 1000 lira olmuş burada. Evet, şunu alalım. Alamıyoruz değil mi şu an? Tahmin ettiğim gibi alamıyoruz. Şöyle tekrardan gidelim. Aldık. Şöyle gidelim. Şunu almayalım da. Arkadaşlar bu arada daha yeni hesap kurdum. Ama oyunu biliyorum. Bu arada arkadaşlar skinim o yüzden kötü yani karakterim. Şunu hala alamıyoruz ya. Sinirlendirmeyin beni oğlum. Şunu aldık. Tamam, alalım şunu. Evet. Şimdi bunlar akıp dur pardon. Bunlar akarken bu onların parasını daha çok çoğaltacak. Ama benim para değil, beni götüremezsin. Hop, şöyle 2600 alalım. Şuradan silah almak istiyorum. Evet, aldım. İyi gitmedik bir cidden. Aynen, bayağı hızlı ilerledik. Amacımız sadece bunu bitirmek şu anda. Şunu biraz şöyle güçlendirelim. 2500 liramız yokmuş. Hemen şuradan para çekelim. Buna bakalım bir de. Böyle bir şey bunu biliyorum. Çok sevmiyorum ama. Buradan şey yapabiliyoruz. Şununkini açabiliyor muyuz acaba? Hayır. Keşke açabilseydik. Oradan da para gelirdi biraz.
Şu an ne yapacağız? Lazeri koyabiliyoruz. Koyalım bakalım. Şuradan para alalım yine. Koyalım bakalım lazeri. Sana duvar koyabiliyoruz şu an sadece. Değil mi? Robux'tan başka duvar koyabiliyoruz. Aynen. 4000 lira lazım. Bunun için biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı hızlı ilerledik ama. Şimdi aldık bakalım. Olmaz değil mi? Oldu. Aynen. Bayağı geliştik şimdiden. Batman git buradan. Gitme buradan. Git git, şaka yaptım, git. Spider-Man yazıyor üzerinde ama Batman'sin. Ne saçma iş bu. Bir de ben neden karşıdaki taraftaki adamda doğdum? Bunu almam lazım. Merdiven. Merdivenden yukarı çık. Ya ruhum çıkıp gidiyor ya. Batman git ya. Ağlayayım bak sonra. Bunu almak istiyorum ben, alabiliyor muyuz? Hayır. Ama almak istiyorum ya. Batman geberirsin böyle. Ben öldürmedim. Kendisi öldü arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi ben bunu hiç almayacağım. Değil mi? Almadım mı? Ha, bir dakika. Ben buraya silah koymaya gidiyorum da tavan yok yukarıda. Ve para yetmiyor. Evet şöyle aldık bunu da. Koyduk. Ve yukarı tavanımız oldu. Aynı zamanda şimdi arkadaşlar buradan birisi şöyle geçmeye çalışsa ölüyor. Yani karşı tarafta varmış gibi şu anda. İkili şeyi, ikili fabrikayı yani işte Tycoon'u birliğe çevirdik. Burada şey karakter oluyor sanırım. Şurada. Yok 6000 liram yok ama birikmiştir o kadar para bence. Şöyle gidelim şuradan alalım. Koş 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 koş. Şop şuradan çıkalım. Şunu alalım. Bak bunu alamıyoruz. O zaman şunu alalım. Gel bakalım. Hoppala. Uçarım böyle üzerinize. Hoppala. Hadi bakayım. Uçalım. Hadi bakayım dur. Toprağa girdim. Uçmam lazım. Hoppa. Çıkım. Uçma zamanı. Iron benim oğlum ben. Benden korkun. Aynı zamanda hız veriyor arkadaşlar. Baksanıza. Bum, uçuyorum. Fua. Fua. Bir daha alma, bir daha alma. Öf. Bir daha alma. Rahatsız çekelim. Rahatsız. <laughs> Yani rest edecektim. Dayım. Ne haber dayıcığım? İyileştim. <laughs> Şunu alalım. Yukarıdan da şey aldık. Onu da alalım. Yukarıdaki asıl önemli şey alalım. Şöyle aldım. Bir şunu şöyle gidelim hemen. Lan. Ya düştüm. Bu ne ya? Olacak şimdi ya. Müslüm Baba olacak şimdi ya. Ama bir daha. Müslüm Baba adam geldi. Adam geldi. Al bunu. İşte adam çıkacak buradan. Iron Man çıkacak. Ben demiştim çünkü daha önce oyun oynadım. Hadi bakın şimdi. Yuppi. Atlama. Üf. Ne güzel uçacaktım ben. Şuradan para 7000 lira. Al bakalım. Uçacağım şimdi şuradan. Göreceksiniz hepiniz. Iron Man miyim değil miyim göreceksiniz. Huba. Ne haber Iron Man kardeş? Foa, senin bu özelliğin yok. Adamları dövelim beraber. Hayır. Fua. Ta. Pa. Pat. Geber. Sen gebermek istiyor musun? Olsun kardeşim, gebermek dünyanın en iyi şeylerinden biridir, gebermen lazım. Iron Man adam masa taşma. Ha geç kardeşim ya, geç geç. Komşu komşu hu hu. Oğlum geldi mi geldi, ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana başka kime? Kara kedi. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta, işte balta nerede? Suya düştü müydü lan? Hatırlamıyorum vallahi o kadarını. Kankacığım buradan her şeyi alabilirsin. Ben şuradan şunu almak istiyorum. Aldım. Bunu da alacağım az sonra ama şu an alamıyorum. Alabiliyor. Şaşırdım şu an ha. Bunu alamıyorum değil mi? Kanka al al. Baba uçma eğitimi vereyim sana bak. Benim kadar iyi uçamazsın büyük ihtimalle ama. Nereye gittin? Necmettin nereye gittin? Nereye gittin Necmettin? Mesaj geldi arkadaşlar, özür dilerim. Necmettin. Fua. Şu. Iron Man kardeşim döv onu. Adamsın. Seni geberteyim mi lan? Ana. Bir dakika. Sen bizimki değil misin? Karakterim bir dakika. Şu an kafam karıştı. Normal asker değil mi? Ben onunkini almaya çalışıyorum ya. Şuradan aldım paramı. Şuradan şunu alalım. Koş koş çık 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 çık.
Şuradan bir dakika, bunu almayacağız. Şunu alalım. Hop, şunu da alalım. 10.000 liraya. Şimdi arkadaşlar bunlar sayesinde güçlenecek, şu 3 şey sayesinde. Buradan da karakter çıkacak. Çık bakayım. Fua, sana meydan okuyorum. Fua. Iron Man sen çık da. Reset çekmek istemiyorum. Oyun bana reset çektirme artık. Iron Man düş lan. Hadi kafam da gitsin. Hadi be gitmedi. Burada da gövdem var. 1200 lira bırakmış. Benimkinde <laughs> 6000 liraydı. Bunu almayacağım. Hiçbir şey almayacağım şu anda, mekandayız sonuçta. Hadi bakayım. Şunu da alalım. Oğlum bizim yandaki çok kötü lan. Hiçbir şey yapmıyor. Şunları alalım da bir ne olur ne olmaz. Yalnız ben de hızlı geliştim ha. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Şunu alalım. Bir dakika. Neyi güçlendiriyor bu? Duvar. Ha, duvar buradan büyüyor. He he he. Ya ben biliyordum önceden ya. He, hatırladım ya. Biliyordum ben. He he. Şaka bilmiyordum. Sonunda gelebildim be kardeşim. Kardeşim gelebildin sonunda. Bunu al bunu. Kardeşim gel buraya. Kardeşim. Kardeşim gel. Eğer ayağım kayarsa ölürsün sen. Geberteceğim seni geveze. Geveze, şundan iki tane aldırdım bana. Gıcık kaptım sana. Geveze, bir dakika, ben bunlardan alacağım. Yuhu. Uçalım bakalım. Hoppa. Hadi geveze koş. Gel kanka. Gevezi, givizi. Ceviz. Geveze. Geveze kafanı uçarım. Ooo, dıt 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 dıt. Nereye uçtum? Uhu, merdiven uçtum. Uhu. Aha, al el hareketi çektim. Abi ne çekiyorsun ya? Tamam. Tamam mı demek istedin oğlum? Fua, içinden geçerim adamın. Fua, içinden geçerim demedim mi? Sen öl bayım. Geber.
Geber la geber. Gebersene. Lan fazla gaza geldik. Fua, üstünden geçtim galiba değil mi? Evet. Pro. Pro pro. Anam. Anam. Anne. Anne. Ne kadar robotun içinden geçtim. Neyse yürü. Hadi bakalım şunu kullanmayacağım çok. Yoksa abidik gubidik yerlere gidiyorum. Şunu alabiliyor muyuz? Şunu alabiliyor muyuz? Yok. Hemen alalım o zaman. Şuraya gidelim. Alabiliyor muyuz ki şu an? Bir dakika şunu parayı da alalım. Evet gidelim bakalım. Burada ne var? Ha doğru. Bunun sonuna şey koyuyorduk. Burada daha da mı güçleniyordu? Buradan lazer var. Lazer var. Çok bir şey anlayamadım ben buradan. Daha güçleniyor herhalde. Neyse boşver. Şöyle gidelim. Geveze. Yarım saat orada durma. Tamam yazıyor yani tamam yazıyor da. Ya sen de orada duruyorsun sürekli. Şu 6000 lirayı tamamlayamadım. Yuhuu. Dıt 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 dıt. Robux almam. Robux'um yok. Evet şöyle gidelim aldık şunu. Fua. Fua. Dıt dıt dıt. Koş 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 koş. Bunu al. Merdiven sonuncu kata çıktık. Evet burada da normal para üretiyorduk değil mi? Oynadığım kadarıyla hatırlıyordum. O zaman para üretiyoruz. %99 para üretiyoruz. Ben bunu alacağım şimdi. <laughs> Tamam. Tamam diyorsun da bir dakika hareket ettin. İnşallah hareket etmişsindir. Kapışmaya gidelim mi? Sen de biraz bir şey yap bak. Şunlardan başka bir şey almamışsın yarım saattir. Tek benim silahım yok bu kadar. Fua. Bir dakika içeride kaldım. Neyse arkadaşlar yine para şey yapacağız. Alabildiğimiz kadar şey aldık. Silahlarımız kaldı bir. Bir de orada para için şey yapacağız. Arkadaşlar inşallah kanalıma abone olup like atmışsınızdır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.